Bilmiyorum. Baban almış. Şey temizleme şey herhalde ayakkabı.
Şapka.
Şu kılığa bakar mısın Murat? <laughs>
Bu ne Allah? Lan!
Ben fişek değil mi?
<coughs> Eşşoğlu eşek.
İyisin.
Çok soğuk ya, ben üşüdüm.
Vallahi üşüdüm. Lan! Ben havalıyordum.
Ne yapıyor?
Ay aman aman.
Sen havalıyorsun diye bizim üşümemiz mi gerekiyor?
Oh!
<laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun?
Bunlar on numara bir şey.
Ayaklarını çek, çok kötü kokuyor.
Ay doğru.
<laughs> Yapma. NURETTİN, küçük bebek.
Efendim.
Bu ne oğlum lan?
Bu benim popstar gözlüğüm.
Çok kötü kokuyor. Öldürecek mi bizi?
<laughs> Çok fenasın.
Greyfurt ben mi Greyfurt?
<laughs> Murat şuna bir şey söylesene.
Ne yapıyorsun lan?
NURETTİN.
Şşş, lan ne yapıyorsun?
Kızı boğuyor, kızı.
Portakal yediriyorum lan.
Greyfurt olan
Sen mi yiyeceksin bu? Babam yemek istiyormuştu babacığım.
Saçım bozsun dev.
NURETTİN.
Sen ye.
Yok almayayım, git öte ya, çok fenasın.
anne seviyor Greyfurt o yesin.
Aa, canım.
Ben kendim yiyeyim diye aldım ama şu an yemek istemiyorum.
Şimdi genç fantas, bu ondan mıydı? Fantamızı içiyoruz. Tüm fikirlerimizi ne düşünüyorsak onu söylüyoruz.
Ne gibi?
Şimdi bunu içince fikirlerimiz değişiyormuş. Çok değişik bir içecekmiş bu.
Öyle miymiş? Öyle mi oluyor Murat?
Al iç.
Hayır almayayım, <laughs> git öte.
Kim mi? Bak.
<laughs> Burundan içemiyor.
Burnundan içemiyor musun? Ne oldu, ne oldu?
Anlat bakayım duygularını.
Evet, ne
Yavaş.
<laughs> NURETTİN.
Anlat duygularını.
Evet, alalım duygularını.
Müthiş bir yorgan havalandırma taktiği. Gaz yapıyor. Çok gazlı bir içecek. Ama güzel, hoş.
Evet, duygularım bu mu oldu Fanta içince?
İkinci yüzümü çekti. Dur bakayım.
Git öte ya! Kanguru gibi o ne öyle zıp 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 zıp.
Kumandayı ver kızım ya. Manyak gece gece. Aşağıdakiler gelecek şimdi. Ne yapıyorsunuz siz kardeşim diye. Lan! Lan!
Yok ben de uzaktım, ben de uzaktım.
Neyi getiriyorum kimse beğenmiyor ya.
Oğlum, Murat şu oğluma bir şey söyle.
Lan!
Ağzına bir kere değdirdim yemek
Hadi söyle, çikolata yiyince sapıtıyor da sen.
Ben mi? Fanta açıyoruz, çok canlanıyoruz. Hoppa!
Murat.
İğrençsin ya.
Oğlun galiba ilgiye, sevgiye ihtiyacı var.
İğrençsin.
Çünkü ne yaptığını bilmiyor.
Kuşlar korktu.
Ne çocuklar elimize kal. Alsana.
Korkar tabii halinden.
Kızım şöyle gel.
Ya!
Lan niye vuruyorsunuz lan?
Neyi normal yapıyor ki şu an?
Hı?
Anne bak ne göstereceğim sana, gel gel.
Lan. Şşş.
Göster oğlum, göster.
Hı?
Göster
Lan.
Gel gel.
yavrum, neler var orada? Çekil kızım.
Eşmi uğraşın.
Dur buraya şu bulan.
<laughs> Benim telefonumu niye karıştırıyorsun?
Ama anne göster. Göstermedi, yapacak bir şey yok.
Murat.
Şanssız.
Ne?
Niye karışıyorsun çocuğa?
Ne demek çocuğa karışıyorsun ya?
Çocuğa mı? Çocuğa mı?
Çocuk mu? Çocuk mu bu?
Çocuk mu?
NURETTİN!
Aa!
Murat al elinden çabuk onu.
Oo! Benim telefon alınca hiçbir şey yok.
Murat!
Bana ne?
Çiçeğim, çiçeğim. 10 tane alırsın ona bir şey olursa.
Lan bırak lan oraya 10 tane çiçek alacağız ya manyak.
10 tane.
Bak. Ağzını.
Oh!
Ne yaptın bebeğe lan?
Hayır, kendi yaptım.
Ben yapalım valla. Kendi çarpıldı.
Şişmiş bileğinin üstüne bastı.
Oğlum.
<laughs>
Çabuk yetiş, çocuğa bir şey oldu.
Ayak yamuldu. Oğlum geliyorum ben, sen
Kalk.
Sen yaşarsın, bunu başarırsın.
<laughs> Sen yaparsın oğlum. Yürüyerek geri gelirsin yavrum. Gel oğlum gel.